BoomerangGame'den herkese tekrar merhaba. Bugün tekrar Skyblock oynuyoruz. Hatırladığınız gibi. Skyblock'ta ilk görevimiz bir generator yapmaktı. Ops.
Merhaba.
İkinci görevimiz adamızı genişletmekti ve ev yapmaktı. Sıradaki görevimiz ise öbür gezegene gidip karpuz çiftliği yapmak. Bunu iki bölüm yapacağız galiba. Ben öyle planlıyorum gerçi. Öncelikle
Duraklatalım bence. Cobblestone'ları toplayalım.
ne?
Cobblestone'ları toplayalım. Duraklatıp.
Onu duraklatırız sonra. Bu arada altını kazma. Gerçi şimdi bunu single oynayanlar gerek duymaz da. Biz gene de şey olsun diye. Bir saniye sesi kapatayım.
Görev çubuğunu çekmiyorum.
Yok yok.
Kişilerden şikayet geliyor. Öyle diyeyim. Hiç uğur demedin ha. Sonra da bana teşekkür falan etmiyorlar.
Aynen bu arada arkadaşlar, Boomerang Games'in herkesi bir aile gibidir. Ondan sadece beni değil öbürlerini de görün lütfen.
O tamam oğlum, şakası işin ya.
Uğur seni lava atayım mı? Neyse ben yolu çekmeye başlayayım. Yolun yarısını çekeceğiz, sonra duraklatacağız videoyu. İzlemek zorunda kalmayın. Bu arada arkadaşımız Oğuzhan'ın sabriliği yüzünden dünyadan lav aktı.
Sen kuma git al. Hiç de suda cobblestone yokmuş lan.
<laughs> Oğlum ben acıktım lan. Zaten gezegene geldim de kumları alacağız mı?
Alacağız tabii.
Alacaksak altın
Anam anam anam. Altı kırıldı.
tekrar koy. Lav akmasın da eve doğru. Çölün oraya kar yağmış. Okumu öyle nasıl tutabildiler acaba?
Şunu 15 yapayım, geliyorum ben de. Zaten
Bitti zaten. Bir tek merdiven lazım.
Zaten
Arkadaşlar biz bu yolu bitirelim. Şu aşağıyı tamamlayalım. Tekrar sizlerle birlikte olacağız. İzlemek zorunda kalmayın. Evet arkadaşlar, çok zamanımızı almasa da bitirebildik yolumuzu. Size göstermek istedik. Bu arada şurayı yaparken, öyle merdiven yaparken bayağı bir zorlandık. Bir 3-4 kez düşmüşüzdür. <laughs> Hele hele Uğur en çok düşen oldu. Şimdi Uğur üste geç. Ben alttan sana kum yollayacağım. Diyecektim, zaten geldi hepsi. Kur kumları. Ben sandığı alacağım. Bal kabağı tohumu, karpuzu, biraz da obsidian var. Kesin Nether'a gideceğiz ha. Nether'da bir şey var. Bunlarla bir cam yapalım biz. Tamam hadi denek.
başka gezegen yok zaten.
Vardır. Nether'a gidecektik. Nether'a
Bunda iki gezegen var diye biliyorum ben.
iki gezegen var da obsidian niye verdin? Nether'a gideceğiz de. Çakmak taşımız yok.
Onu da bir yerden çıkartacak bizi ama.
Çakıldan ya da. Bu arada acıktım. Ağaç niye büyümedi?
Ben hemen şey yapayım.
Hile yapma ya, boşver.
Yok. Aa, bir tane stick var.
Çapa çapa.
Ne yapacağız?
Ne?
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Kır eve, kır kır. Bu arada bir şey diyeceğim. Eyvah. Oğlum bize ocak lazım.
Tamam o kolay.
Fakir kaldık.
Bu sefer. Heh.
Şimdi son şu çiftliği yapmayı da gösterelim arkadaşlarımıza.
Ben şu toprakları.
Ananı.
Gel şu karpuzu ver.
Dur, o ağaçların büyümesini beklesene ya da şöyle bir yağmur dansı falan yap da.
Yok yok gel.
Ne?
Karpuzu ver bana.
Veremem.
Ama şuraya şey yapacağım.
Ya biliyorum biliyorum.
Tarla yapacağım.
Man ne yaptın? Nereye su koyacağız? Ben onu merak ediyorum işte.
Ha doğru.
Altına set çekmemiz lazım.
Şuradan bir olay yapsak. Al şunları.
Dur dur. Cobblestone'dan yaparız. Önce bir ocak yapalım.
Aa dur, yanlış yaptım.
Bunların hepsini eve koy ya. Niye böyle dışarıda duruyor? Evimiz var, dışarıda geziyoruz. Heh. Ya şimdi de kömürümüz yok. Of. Bu ne?
Odun köprü.
Bu ne oğlum?
Dur. Oğlum buraya yapacağım işte şeyi.
Buraya su mu koyacağım? Karpuz nasıl büyüyecek? Toprak yok.
Toprağı oradan alacağım işte.
Dur ben şuradan kırayım bir iki parça. Bir yere...
Şurayı dersek de olur ya.
Aynen aynen.
Aşağı su aksın, hem buraya su gelir zaten.
Aynen.
Dur oğlum şurayı ekran.
Arkadaşlar biz çiftliği yapıp hemen geri döneceğiz. Evet, geri döndük arkadaşlar. Yaptık böyle bir çiftlik. Bunu nasıl yaptınız dersiniz. Şuradan şöyle aşağı doğru inen bir merdiven yaptık. Altını da böyle kapattık.
Şurada merdiven.
Bu arada böyle de bir şey oldu. Evet, merdiven burası. Böyle buradan böyle geldik. Geldik. Burayı böyle kapattık. Burayı da suyla doldurduk. Suyu nereden buldunuz derseniz hemen onu da açıklayalım. Buraya geldik. Burada iki tane buz oldu nedense. Bug oldu galiba. Alttakini kırdık. Kovayla aldık. Üsttekini kırdık. Sonra oraya döktük. Üsttekini de aldık. Şuraya bir sınırsız su kaynağı yaptık. Sonra orayı da doldurduk. Burayı da doldurduk. Ve ardından
Ben de anlamadım. Ben de anlamadım.
böyle oldu işte. Neyse arkadaşlar. Bugün de 3. görevin sonuna geldik. Gayet de eğlendik. Zaten yavaş yavaş Skyblock'un sonuna geliyoruz. Bundan sonra Survival mı çekeceğiz yoksa Solar Survival mı çekeceğiz artık onu, ya da Adventure Map mı çekeceğiz, onu arkadaşımız belirleyecek. Uğur.
Bu arada ben dışarıda yürüyorum şu anda.
Herkese iyi günler. Elmasınız bol olsun.